Anam yine mi ses kapattık ya? Lan oğlum o zaman şortun sesi gitti çıkmadı. Oğlum şort yüklemiştim ya, ne kadar da güzel video yüklemiştim ya. Tüh. Kafamız çiğ ya, vallahi billahi arkadaşlar ne kadar güzel şort videosu yaptım, sesi ya bu niye kapalı ya? Tüh, lan be. Allah'ım yarabbim Disco. Senin ismin neydi? Geri döndüm evet. Ya arkadaş ya. Short gitti ya. Short'u kimse izleyemez ki. Neyse sileceğiz artık onu. Mikrofonu açmayı unuttuk short'ta ya. Ulan ya ne kadar dikkatsizim. Düşünsene en azından 1,5 dakikalık short gitti. En azından 20-30 dakikalık video değil daha. Vallahi billahi. Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Kimler geldi bir şöyle bir belirtin bakalım bir. El sallayın bir selam verin böyle bir kimler geldi. Pardon. Disco. Kimse yok vallahi. Kimler burada? Sen yaza dur Disco, yaza dur. Ben en azından 5'te 4 beğeni olmuş. Uyu, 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 uyu. Mehmet. Mehmet. Mehmet C sen misin? İkinci kim acaba? İkincisi kim? Üçüncü sensin. İkincisi kim? İkinci nerede ikinci? İyi 8'de 7 beğeni var şu anda. Allah helal olsun. Şu anda hepiniz güzel. İkinci sen misin? Aa, niye çıkmıyor ikinci? İkinci olan yazsın. Arkadaşlar senin çıkması lazım ikinci diye. Birinci Disco. Disco senin ismin neydi Disco? Hayır o kadar güzel şey yaptım ki. Aa ikinci senmişsin. İkinci oldum bak. Şimdi Gül üçüncü oldu. İsmin neydi senin?
Evet. Vallahi abi yayın işi çok zor ya. Çok zor değil de. Yayıncı olmak gerçekten o kadar kolay değil arkadaşlar. Vallahi bir de sıcak ki hava. Hele bir de ASMR yapıyorsun, ses çıkmasın diye uğraşıyorsun. Ben tıkladıkta işte görüyorum orada bak ne kadar kalpler malpler çıkıyor. Deniz sen misin? Hadi bakalım. 11'e 9. Beğeniler güzel. Sağlığım iyi. Disco sağlığım iyi. <laughs> Şu anda iyiyim. Berek. Vallahi havadan sudan konuşuyoruz. Dayısı. Bak geldin yayınlar işte.
Mana mana mana. Mene mene mene. Mana mana mana. Mene mene mene. X O X O X O X O X O X O X O X O X O X O X O X O X O X O X O X O X O X O X O X O X O X O X O X O X O X O X O X O X O X O. Ya nerede tekrar? Ya bu da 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 da. Oğlum bak, bu ne biliyor musun? Davut. Ben Kanka Makmek videolarını artık Serkan Caymaz atıyoruz. Haberin olsun, burada yok yani, canlı da yapar mıyım bilmiyorum ama. Yapacağım, paint yapacağım. Siz beğenin, beğen, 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 tıkla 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 tıkla. Ama şu an 19 kişiden 2-3 kişi yazıyor. Diğerleri nerede?
Evet. Arkadaşlar boğazıma kaçtı. Selim Görken yardım mı edin? Kime yardım edeceğiz? Evet, beğeniler iyi. Biraz bekleyeyim bir dakika arkadaşlar, biraz bekleyeyim. Evet. Evet. ESC var mı? Liseli. Üniversite parayı ayarlarız. Ay. Şimdi geldi mi yayın? Gül hoş geldin Gül. Ulan bir yayın gitti, 9 kişi kaldık ha. Kapattınız mı hemen? 15 kişi, 15 kişi mi, 9 kişi mi? Şarnix hoş geldin. Selam. Evet. Bir dakika arkadaşlar. Kamera açılmıyor mu? Nasıl açılmıyor ya? Lan dur. Ne oldu kameraya, ne oldu ya? Allah Allah.